Alo. Özür dilerim Zoya. Evet. Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Günaydın.
Günaydın.
Necma, düzgün koy şunu.
Özür dilerim.
Teyze, şiir okuyayım mı? Şöyle başlıyor. Aşık keskin bakışlardan yaralanır. Aşık keskin bakışlardan yaralanır. İnsan telefonu olmadan ortada kala kalır.
Güzel şiirmiş. Yemeğini ye şimdi.
<laughs> Evet tabii.
Asaf, bugün eve erken dön. Akşam Şedid Bey'i ziyaret etmemiz gerek. Hı?
Anne, çok üzgünüm ama bugün gelemem. Yabancılarla bir toplantımız var. Londra'dan müşteriler anlaşmayı netleştirecek. Toplantıyı erteleyemem.
Necma, telefona bak hadi.
Ben bir şey yapmadım ama.
Ofisten aradılar. Telefonunu açmadığını söylediler.
Aa, evet. Uzun zamandır fark ediyorum. Telefonuna hiç cevap vermiyorsun. Aa, telefonun düzgün çalışıyor mu? Yani bir sorun var mı? Çok basit. Şifreyi giriyorsun ve oluyor işte.
Asaf, telefonunu aç.
Müsaadenizle. Özür dilerim Zoya.
Önemli bir şey değil. Sadece telefonunu açmak için sözlü bir şifre.
Nasıl yani?
Yani telefonunu her seferinde açmak için bu şifreyi söylemesi gerekiyor.
Sen ne şifre koydun peki?
Şifre? Özür dilerim Zoya.
Aman Allah'ım, bu evde kesin kan çıkacak.
Teknik bölümün başında sen varsın. Seni böyle şeyleri çözmen için işe aldım. Ne demek şifreyi değiştiremiyorum?
Özür dilerim efendim, şifreyi koyan kişi bir dahi olmalı. Teknolojisi inanılmaz. Telefonu bile kendi sesiyle şifrelemiş. Şifreyi ancak o kaldırabilir.
Girin. Hey! Yarın meteor yağmuru olacakmış. Yani kayan yıldızları görebileceğiz. Aman Allah'ım, çok heyecanlıyım. İnşallah yarın hava açık olur da her şeyi rahatça görürüz.
Bol şans.
<laughs> Teşekkür ederim.
Telefonumu düzeltmen için gelmiştim.
O zaman sana birkaç şey söyleyeyim. Otobüsün arkasından kamyon gelir, kamyonun arkasından da tır. Otobüsün arkasından kamyon gelir, kamyonun arkasındansa tır. Telefonunu tamir etmeden önce özür dilemen gerekir. Evet Bayhan, bunu size yardım etmek için yaptım ben.
Ne?
Evet. Geçen gün özür dilerim dediğinde nasıl özür dileyeceğini bilmediğini fark ettim. Günde 50 kere özür dilerim dersen bir gün gerçekten özür dilemeyi öğrenebilirsin diye düşündüm. O gün gelince de seni affedeceğim. Dersinizi aldığınız günde telefonunuzu düzelteceğim.
Keçi.
Baksana, patron bu sabah da ofise gelmedi. Nerede?
Bence Zoya ile arasını düzeltiyor.
Zoya kim?
Patronumuzun yeni patronu. Sabahtan beri herkes aynı şeyi konuşuyor. Patron dünden beri sürekli telefonda özür dilerim Zoya, affedersin Zoya deyip duruyordu. <laughs>
Dedikodunuz bittiyse işe dönebilir miyiz? Herkes işinin başına.
Özür dilerim efendim.
Özür dilerim efendim.
Özür dileriz.
Özür dileriz.
Efendim, sabahtan beri neredeydiniz? Size ulaşmaya çalışıyordum, bir türlü ulaşamadım.
Ha, evet, şantiyedeydim. Acil bir şey mi vardı?
Evet efendim, yabancı heyet buradaydı.
Ama bu akşam geleceklerdi, değil mi?
Evet efendim, ama erken geldiler. Yarım saat sizi beklediler. Ama sonra
Ne?
gittiler. Çok kızgınlardı. Efendim, artık bizimle anlaşma yapmaya istekli olduklarını sanmıyorum. Efendim, elimden geleni yaptım ama çok özür dilerim gerçekten.
Evet.
Buraya seninle konuşmaya gelmedim. Telefonun şifresini hemen kaldırmanı istiyorum. Şimdi, hemen.
Dinle, şifreyi benden özür dileyene kadar kaldırmayacağımı söylemiştim sana.
Lafımı bitirmedim daha.
Ama ben bitirdim.
Sana telefonun şifresini kaldırmanı söyledim. Hemen. Şimdi.
Kaldırmazsam ne olur?
Aslında şey demeye gelmiştim. Lütfen beni dinle. Aman Allah'ım. Bunun sorunu ne? Telefonunu düzelttim. Sorunsuz çalışıyor. Lütfen geri al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.